İnsanlar intihar ediyor. Genç kız geçen Marmaray'da intihar etti. Senin vicdanın nasıl be?
Ya seçim zamanı niye veriyorsunuz zaman öyle? Niye konuşuyorsunuz bu kadar?
22 sene siz konuştunuz.
O zaman konuşmayın.
Cebimde para kalmadı lan.
Anlaşamayacak mısın seninle bağırmadan? Niye bağırıyorsun?
O adam çocuğumun hayatını çaldınız.
Devam edin. Konuşmaya devam edin.
Allah hepinizin belasını versin sizin be.
Ya ayıptır, günahtır ya.
Ben iki tane beste söyleyeceğim. Ondan sonra ne söyleyeceğim? İki tane şarkım var. Vallahi yeter, billahi yeter, yeter artık AKP, ülkeyi terk et, ülkeyi terk et. 22 sene oldu, seni süren doldu. Yeter artık AKP, istifa et, istifa et. Abim şimdi gelelim.
Recep Tayyip Erdoğan istifa et.
Abim bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi senin geçen kanal, ben bunu farklı bir şey konuştum. Konumuzla ilgisi yok. Geçen burada bir tane geçen bir tane vatandaş var, tamam mı? YouTube'çular peşinde koşuyor vatandaşın. Hesapta Cumhurbaşkanı'nın avukatıymış. Artı yanındakileri de polis teşkilatından tanıtıyor. Ben bu adamlarla yemek yemek içmiş olan bir adamım. Bu adamın yanındakiler ne polis ne de Recep Tayyip Erdoğan'ın avukatı. Tamamıyla bir proje olarak Aslan TV'nin bir projesi olarak piyasaya sürülmüş bir kişidir bu kişi. Bu kişi diyor ki Selahattin Demirtaş'ı Allah uzun ömür versin biz asacağız diyor. Ben de ona diyorum ki sen Selahattin Demirtaş'ın ancak üzerindeki ceketi asarsın, başka bir şey asamazsın. Allah bize uzun ömür versin, Allah sana da uzun ömür versin. Senin gibi zihniyetleri biz asalım. Allah o günleri de bize inşallah gösterir, tamam mı? Vatan haini değil. Selahattin Demirtaş vatan haini falan değil.
Değil abi.
Değil. Değil, vatan haini değil.
Değil abi.
Niye vatan? Berat almış mı?
O konuya girmeyelim abi. O konuya girmeyelim abi.
Anayasana Mahkemesi.
Bir saniye.
Bir dakika abicim. Bir saniye.
O konuya girmeyelim.
Bir saniye. Bir saniye.
O konuya girmeyelim abi.
Bir saniye.
Bir şey diyeceğim.
Bir saniye.
Dur.
Bir saniye.
Selahattin Demirtaş şu an aynı şeyi bir saniye.
Osman Öcalan'ı kim TRT'ye çıkardı? Osman Öcalan'ı kim TRT'ye çıkardı abi?
Can Atalay. Abi bir saniye dur, baş Osman Hoca'nın. Can Atalay aynı davadan ne oldu? Anayasa Mahkemesi beraat verdi ve alt mahkeme onaylamadı serbestliğini. Bunu aynı şeyi Demirtaş olayında da yaptı. Anayasa Mahkemesi beraat verdi. Bir alt mahkeme hakimi cezaevine attırdı. Tamam mı? Aynısı burada Anayasa ve Yargıtay'da Recep Tayyip Erdoğan işine geleni uyguluyor, işine gelmeyeni de uygulamıyor. Net söylüyorum sana.
Ben şunu soruyorum abi.
360 bin kişi, 300 ben edebiyat ve tarihi, kardeşim iyi dinle.
Konumuz.
Ben edebiyat ve tarihi bölüm mezunuyum. Benim diplomam sahte değil. Tamam mı? Benim diplomam sahte değil. Ben sahte he? Ben edebiyat ve tarihi bölüm mezunuyum. Yabancı dilim var. Ülkeyi yöneten gibi sahte diplomayla dolaşmıyorum. Benim diplomam gerçektir. Gelsin bakan gel sana göstereyim diplomamın gerçekliğini. Tamam mı? Bu ülkede hani diyor ya adalet var. Adalet bu ülkede olmuş olsaydı Recep Tayyip Erdoğan'ın oğlu ayakkabı kutularında çıktığında Bilal Erdoğan'ı bir tane savcı ifadeye alamadı. Bir tane savcı ifadeye götüremedi. Tamam mı? Götüremedi arkadaş. Arkadaş götüremedi.
22 sene sonra hani diyorlar ya, bu zihniyet diyor ya 80 yıl ne yaptınız? Bu zihniyet diyor ya 80 yıl ne yaptınız? İşte bu 80 yıl ne yapıldı biliyor musun? Osmanlı saltanatının borçları harçlarını ödedi o 80 yıl. Ama son 22 yıldır ne yapıldı? Araplara satılmaktan başka ne yapıldı ülke? Bana söylesene. 22 yıldır ülke Araplara satıldı. 22 yıldır bu ülke Araplara satıldı. İçinde biz de satıldık. Osmanlı, bak kardeşim ben Cumhuriyetçiyim, Atatürkçüyüm, ne söylüyorum. Gerisi benim için trend. Bu ülkede bu yeryüzüne iki tane Mustafa geldi. Birisi Peygamberimiz, birisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Gerisi tıraştır kardeşim. Ne söylüyorum? Recep Tayyip Erdoğan kendi partisinin genel başkanıdır. Ne bu ülkede dünya lideridir, ne ülkenin cumhurbaşkanıdır. Bak bu ülkeye tamam mı kardeşim? Bu ülkede ya biz bir konuşalım.
Süpermen demedik. Dünya lideri dedik.
Dünya lideri ise abi bak, neye göre dünya lideri?
Süpermen demedik. Dünya lideri dedik.
Biz seni dinliyoruz, konuşuyoruz.
Biz karalamıyoruz, bir şey demiyoruz.
Ama sen şimdi çok da masal anlatıyorsun ya.
Ben masal anlatmıyorum. Ben gerçekleri söylediğim için anlatıyorum. Eğer ki Recep Tayyip Erdoğan bir gecede bak halk kendinize akıllı olun. Bir gecede bunlar kentsel dönüşüm projesi çıkardılar. Bir gecede mecliste. Niye çıktı biliyor musun? Yarın şu İstanbul'u aldıkları zaman, Recep Tayyip Erdoğan diyor benim İstanbul gözlem. İmamoğlu'nun elinde aldıkları zaman kentsel proje altında bir dakika dur. İmar Bakanlığı'nın açıkladığı ve müteahhitlere sunduğu kentsel dönüşümde 22.000 TL metrekaresine para biçildi. Bugün benim evim 100 metrekare ise 2200 lira para ödeyeceğim. Nereden ödeyeceğim? Bu bir. İkincisi Fikirtepe, Karagümrük, Sulukule, Gazi Mahallesi'nde kentsel dönüşüm yapıldı. İnsanların ne oldu? Sokaklara attılar. Mağdur etmediler mi bu zihniyet?
Etmediler.
Hepsi de mağdur oldu, zihniyet etti.
Hatay'da
Tamam mı? Bir saniye, bir saniye.
İstanbul'u diyorsun, Hatay diyor.
Ben diyorum ki depreme gelelim, depreme girelim. Ben Malatya Doğanşehirli Kapadere köylüyüm. Ben Malatya Doğanşehir Kapadere köylüyüm. Depremde bizim yerimiz gram müdahale edilmedi, gram destek verilmedi. 3 gündür kimse yoktu. Hala da yok. Bir senedir Recep Tayyip Erdoğan bu ülkede binaları teslim edeceğim dedi. Bir tane bina teslim etmedi Doğanşehir'e. Gelsin görsün bakalım. Tamam mı? Hiçbir şey teslim edilmedi. Hep kandırmaca, hep yalan. Bu ülkede
Bir şey söyle, bir saniye durun.
bir saniye ben konuşacağım. Bir saniye dur.
Bu ülkede bir saniye, bir saniye dur.
Bu ülkede dur. Bir saniye.
Bu ülkede hangi ülkede var?
Bu ülkede bilen, bir saniye dur. Ya bir saniye dur.
Başbakanı bu kadar ya.
Ortalığı karıştırıyor diyorsunuz ya.
Ayıptır ya.
Bak ortalığı karıştırıyorsun diyorsun ya.
Ayıptır ya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bu ülkede
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ülkenin Cumhurbaşkanı, Başbakan bu kadar karalanmaz.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Bu kadar kötülenmez.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu hainliktir ya.
bu zihniyete şunu söyleyeyim.
Ne masal anlatıyorsunuz?
Abdullah Öcalan PKK'lı mı kardeşim?
Ya konuşturmayın o zaman ya.
Bir dakika dur.
Neyi konuşturmayalım?
Bir saniye dur.
Bu kadar.
Herkese soruyoruz. Sana da soralım.
Ama herkese soruyorsa bir dakika, bir dakika.
Müsaade eder misin? Biz ona sıkacağız burada.
Bu ülkenin bakın
Abi niye sıkalım birbirimizi?
Bir saniye, bir saniye dur.
bir ismini bağışlar mısın bana?
Benim adım Murat.
Bu ülkenin benim Ercan.
Adım Murat.
Bu ülkede bakın beyefendi.
Adım Murat.
Beyefendi bakın bir şey söyleyeyim.
Bu ülkede bir saniye.
Abi tokluktan konuşuyor.
Bir saniye.
Bir dakika bir şey söyleyeyim.
Bir saniye ben konuşacağım.
Abi
Bir şey söyleyeyim.
Ben bugün konuşacağım.
Bir şey söyleyeyim.
Sen 22 yıldır konuştun.
Müsaade et.
müsaade et abi.
Müsaade et.
Ülkenin anasının geldiği durum ortada be.
Bir saniye müsaade et.
22 yıldır anasını bellediniz.
Müsaade et.
Ya bir dakika şunu sustursun.
Bir müsaade et.
Abi bir saniye.
Müsaade et bir. Bu ülkede bakın hangi ülkede?
Konuşması bitsin.
30 bin.
Konuşması bitsin, sana da soralım.
Bir saniye dur, ben konuşacağım.
Abi bir saniye. Bak onu söylemeden önce, onu söylemeden önce.
Abdullah Öcalan buradakilere göre terörist mi kardeşim? 30 bin kişinin katili mi?
Abi onu söyleme.
30 bin kişinin katili mi? 30 bin kişinin katili. Peki kimin zamanında? Kimin zamanında yakalandı? Büyük lider. Devlet Bahçeli zamanında yakalandı. Türk milliyetçisi hem de. Türk milliyetçisi.
Ya bırakın kardeşim.
Koskoca adaya teslim ettiler. Doktorları özel, aşçısı özel, karısı özel, kızı özel.
Size bir şey söyleyeyim mi?
Peki Devlet Bahçeli senin zamanında yakalanan Abdullah Öcalan'ı herhangi bir cezaevinde niye kaderiyle baş başa bırakmadın?
Devlet baş, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bırakamazdın. Bırakamazdın. Gücün yetmedi.
O.
Gücün yetmedi işte.
Abi bir saniye.
Gücün yetmedi senin.
Ya bırakın.
Gücün yetmedi.
Tamam.
Bir dakika, o katil, bir dakika.
Şimdi dur dur. Abiye soracağız. Abi bir saniye ya.
Abdullah Öcalan
Gel abi.
Gel.
Gel abi.
katili
Gel.
Gel abi, konuşmak isteyen gelsin abi.
Türkiye Cumhuriyeti yakalamadı.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakın ben size bir şey
Amerika bize içerisine teslim etti.
Abi bir saniye, sana sorduk lütfen.
O
Abi
Abi bir dakika.
zamanki
söyleyeyim.
bölüyorsun ama.
Bir dakika müsaade.
Başbakan Ecevit dedi ki bize
Abi şöyle gelirsen.
Abi ben konuşmam bitmedi.
niye verdiler bilmiyorum.
Bir
Saatli bomba
Benim
saniye, bir saniye, bir saniye
verdiler bana.
konuşmam bitmedi.
müsaade et. Ben
Benim konuşmam bitmedi.
Bitirsin abi, sana soruyor.
bir saniye bir şey söyleyeyim. Ben bir şey söyleyeyim gidiyorum.
Ben konuşmam bitmedi.
Konuşmasını yarım kes.
Acelem var. Acelem bir saniye müsaade et bana.
Konuşmam bitmedi. Acı.
Benim bu ülkede hiçbir ülkede Cumhurbaşkanı, Başbakanı kötülen hangi ülke var ya?
Müsaade ediyorsan.
Ya bir de bu kadar
Ya seçim zamanı niye veriyorsunuz zaman öyle?
Bunlar asıyor, bunlar asıyor.
Ya niye konuşuyorsunuz bu kadar? Ayıptır, günahtır ya. Ha, bakın bir yurt dışlarına kim Cumhurbaşkanı, Başbakan bu kadar kötülüyor? Bu kadar hain diyor, alçak diyor ya. Ayıp mıdır ya?
Ayıp, ayıp.
Gelelim gelelim şeye.
Yazık günah. Masal anlatmayın ya.
Şimdi gelelim bak konunun esas konusuna geliyorum. Gel bak. Fethullah hain mi değil mi? Kısa ve öz, kısa ve öz, kısa ve öz.
Ya bakın hain hep hain.
Tamam hain.
Hatay'a git görürsün.
Arkadaş dedi ki bir saniye, bir saniye.
Hatay'a git.
Bir saniye, bir saniye.
Abi müsaade eder misin?
Boş işlerle konuşmayın ya.
Arkadaş dedi ki Fethullah Gülen haindir, teröristtir. Doğru mu? Doğru. Arkadaşın sistemine göre. İbrahim Kalın diye MİT müsteşarı olmuş bir vatandaş var şu an bu ülkede.
Ya kardeşim sen bu beyefendi ben bir şey söyleyeyim.
Bir saniye. Zaman Gazetesi 1987 yılında Fethullah Gülen'e geçti.
O zaman
Ve Zaman Gazetesi'nin köşe yazarı da İbrahim Kalın'dır bu bir.
İmamoğlu da öyleydi.
Bir.
Zaman
Hakan Fidan kim? Eski MİT müsteşarı,
Samanyolu TV'de Ekrem İmamoğlu
ya sen bir saniye bir şey
şu anki
yorumcuydu.
söyleyeyim.
Dışbakan.
Ya bakın
Ekrem
Değil mi?
beyefendi,
İmamoğlu yorumcuydu
Dışişleri Bakanı. Bir
beyefendi ben size bir
Samanyolu'da.
saniye dur.
saniye müsaade et.
Dışişleri Bakanı.
Siz
Hani diyorsunuz ya Demirtaş'ın kardeşi nerede Nurettin? Peki Hakan Fidan'ın kardeşi nerede?
ya bu ülkenin yaptıklarını niye anlatmıyorsunuz?
Amerika'da. Niye bunu konuşmuyorsun? Niye bunu konuşmuyorsun?
Bu hükümetin bu kadar yaptıklarını, devletini, milletini yaptıklarını niye konuşmuyorsun?
Niye bu konuşmuyorsun? Niye bunları konuşmuyorsunuz? Ben sana söyleyeyim mi?
Niye konuşmuyorsunuz?
Kişi iştir, aynasını bilen, ama kişi boştur, boş
Ya git
Ya siz
konuşan.
Marmara'ya git,
Tamam mı?
ya
Sana bir
Avrasya'ya git,
ne?
şey söyleyeyim mi?
İstanbul Havalimanı'na git.
Ülkede bak ülke neden kaybediyor biliyor musun?
Yollara bak, köprülere bak, barajlara bak,
Ülkede gerçeği bilen, ülkede gerçeği bilen,
Ya
hastanelere bak.
gerçeği gören %48'lik mi?
Kafanı çevirdiğin her yerde Tayyip Erdoğan'ın imzası var be.
Yalanlara inanan da %52'lik kısımdır.
Şu interneti bile bu kadar hızlı kullanmanın sebebi odur ya.
%52'lik kısım yalanlara inananlar gerçeği Gören kısım da %48'li kısımdır. O yüzden dolayıdır ki bunların zihniyeti olduğu sürece biz yalanlara devam edeceğiz. Dinlemeye masala devam edeceğiz. Ve bugünkü halimiz yine iyi. Ya bugün yazık ya, kadınlar evlenemiyor. Kızlar ortada kalmış. Ulan ülkede işsizlik var. Bu kadar da mı hainsiniz lan? Bu kadar da mı hainsiniz be? Ayıp be. Hainlik yapmayın be. İnsanlar geçinemiyor lan. Ev kirası ödeyemiyor.
Neyi geçinemiyor ya? Kim geçinemiyor ya?
İnsanlar intihar ediyor. Genç kız geçen Marmaray'da intihar etti. Senin vicdanın nasıl be? Senin nasıl vicdanın var?
Ya kimsenin vicdanı sığmaz. Niye vıcıklıyorsun?
Kaç kere Marmaray'da intihar oldu?
Ya bakın ben sana bak bir bak bağırmadan konuş, bağırmadan.
Neredesin sen? Neredesin sen? Yazık be, ayıp be. Müslüman ülkesindesin. Müslüman ülkesinde insanlar intihar ediyor.
Bağırmadan konuş.
Karılar yollara çıkmış.
Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş.
Karılar yollara çıkmış.
Bağırmadan konuş.
Konuşuyorsun bu ülkede.
Bağırmadan konuş.
Allah Allah.
Bağırmadan konuş. Bağırmadan konuş.
Ben niye bağırırım?
İnsanlar bağırma.
Ben 22 sene seni dinledim. 22 sene sonra sen beni dinleyeceksin.
Niye dinledin? Beni mi dinledin ya?
Beni dinleyeceğim bu saatten sonra.
Beni mi dinledin? Niye dinleyeceğim seni?
Beni dinleyeceğim bu saatten sonra.
Ben seni dinlemem.
Abi biz seni dinlesek birbirimize sıkacağız.
22 sene sonra beni dinleyeceksiniz.
Niye dinleyeyim ben seni?
Ben konuşacağım.
Seni dinleyelim.
Sen o zaman konuşmaya, siz konuşmayın.
22 sene siz konuştunuz. Cebimde para kalmadı lan. Çocuğuma istikbal veremiyorum. Yeter be.
Siz konuşmaya devam edin. Konuşmaya devam edin.
Çocuğumun hayatını çaldınız. Allah hepinizin belasını versin sizin be.
Ya sen buna para mı verdin konuşması için bu kadar?
Niye para verelim abi?
Ya bu ülkede bakın Allah'ın kitabını sevmem.
Şimdi iftira attın.
Bir dakika.
Bana diyorsun ki sen buna para mı verdin diyorsun.
Hayır bu kadar bir şey söyleyeceğim. Pardon ben bir şey söyleyeceğim.
Abi.
Bu ülkede
Ben para aldıysam ahlaksızım, ispatlamayan daha ahlaksızdır.
hayır bir dakika.
Ben daha ne söylüyorum?
Arkadaşlar bakın biz
Ben para aldıysam bunlardan ahlaksızım ama bana para aldığımı ispatlamayan daha ahlaksızdır.
Halk mikrofonun şey muhabiri.
bir şey söyleyeyim. Niye bağırıyorsun? Bağırmadan konuşamayacak mıyız? Bağırmadan konuşamayacak mıyız?
Ben muhabirlik yapıyorum ama ben mazlumun yanındayım, zalimin yanındayım.
Bir dakika. Biz bakın
Ben zalimden yana yapıyorum, tamam mı?
Halk mikrofonu
Ya ben halk mikrofonu, halk TV.
bakın bir dakika bak, bir dakika bak.
Bizim değil abi.
gündelik kaç lira?
Ben karışmam.
Bir saniye bağırma ya.
Ben para için yapıyorum.
Ya bağırma.
Abi şurada ikimiz.
Bağırmadan konuş ya. İnsan değil mi sen?
Tamam.
Anlaşamayacak mısın seninle bağırmadan?
Tamam abi.
Niye bağırıyorsun?
Kestim.
O adam konuşuyor, ben de ona cevap veriyorum.
Bağırma ama. Bağırma.
Konuşuyorum, cevap.